Bebeği olan her anne baba evde gerekli malzemelerin arasına bir ateş ölçer koymak zorundadır. Bebeğin ateşini ölçmek bazı durumlarda çok erken tedbir almamız açısından büyük önem taşımaktadır. İlk aylarda bebeklerin bağışıklık sistemi tamamlanmadığı için ateş reaksiyonu fazla görülmez. Daha ilerleyen aylarda altıncı ayla altı yaş arasında yüksek ateşle görülen ateşli havaleler söz konusu olabilir. Bebeğin ilk bir ay içerisinde ateşlenmesi durumu ciddi bir uyarıdır ve derhal doktorla bağlantı kurulması gerekir. Çeşitli sebeplerden bebeğin ateşi yükselebilir. Bunların başında enfeksiyonlar gelir. Yani mikrobik durumların hemen hepsinde ateş olabilir. İkinci olarak bebeğin susuz kalması, uzamış sarılık dönemi, bazı su alımındaki eksiklik, beslenme bozukluğu veyahut sıvı kaybı, ishaller gibi durumlarda da dehidratasyon dediğimiz sıvı kaybı durumunda da ateş yükselebilir. Bunun dışında da ate, aşı reaksiyonları olarak ateş ortaya çıkabilir. Her anne baba bebeğinin ateşini nasıl ölçeceğini bilmesi gerekir. Bebeğin ateşi alından dokunularak veya dudakla dokunularak ölçülmemesidir. Ölç ölçülmemelidir ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bebeğin ateşi, tekrar geliyoruz. <laughs> Ay çok komik ya. Niye gülüyor bu kadın diyecekler şimdi. <laughs> Bebeğin ateşi e, alından dokunarak veya dudakla ölçülmemelidir. Mutlak surette e, bir termometreyle kulak içerisinden veya daha da e, gerçek gösterge olarak makattan ölçülmelidir. E, en yüksek ateş iç ateş olarak karşımıza çıkar. Koltuk altından veya alnından ölçülen ateş de bir miktar bizi yanıltabilir. E, ateşin normal seviyesi otuz altı buçuk otuz yedi buçuk arası kabul edilir. otuz sekizin üstüne çıkmaya başlayan derecelerde ateşten söz edilir. E, mutlaka altında yatan sebebin tespit edilmesi gerekir. Neden çocuğun ateşinin yükseldiğini bilmemiz, e, tespit etmemiz gerekir. Ona göre de doktorun belirlediği dozda ateş düşürücüleri anne baba evde uygulayacaktır. Bu tedbirler için de mutlaka bebeğimizin ateşinin neden çıktığını bilmemiz e, gerekli.